Yani onu da işletmek ya.
Farkında bile olan söylüyor kendisindeki o yeteneğin farkında bile olan
Ya yetenek var. Bakın şimdi şu var. Birçok arkadaş var. Bana mesela şu var, şunu diyorlar ya kitap var bastıramıyoruz falan. Ben bastırıyorum. Benim emeklilik maaşım fazla geliyor. Arttırıyorum, bastırıyorum. 18 tane kitap oldu. Hatta 3 tanesinin ikinci baskısını yaptım mesela. Basıyorum ben. Benim evimde kimse bana karışmaz yani şey. Bu benim hayat memat meselem ben. Ben eğer yazıyorsam, eğer bir insan yazıyorsa veya bir şey üretiyorsa bunu bir defa şu var şimdi. Pazarlamakla da yükümlü. Ben mesela bunu yayın evlerine vursam ya çarçur edecekler ya da hiçbir şey olmayacak. Birçok arkadaş mesela yetenekle bu şekilde ben şey aldığını biliyorum yani. Yani şartlarını hazırlamak gibi bir şey. Yani yetişen çocuğu mesela şu, keşke beni de biri elimden tutsaydı. Yani ben işte bir en büyük şanssızlığımız mesela Bursa gibi bir yerde olmamız. Bazıları diyor ya Bursa'yı küçüm, Bursa'yı küçümseme diyor. Bu İstanbul'u gören Bursa'yı küçücük köy gibi görür. Ama İstanbul'u tanımayan için Bursa çok büyük. Ya Bursa büyük diyorsun, git bir Yapı Kredi'nin sanat galerisini gez. Bursa'daki galerilerde hiçbir tanesi senin gözünde bir şey kalmaz. Git mesela herhangi bir şeye, kitap evine veya TÜYAP'ı bir gezmeye kalksan <laughs> Bursa'da kitap yok zannedersin. Yani bazı şeyler var. Mesela bir Süleymaniye'de bir namaz kılsan Bursa'da hiç cami yok dersin. Yani şimdi böyle bir şeyler var. Yani şunu diyelim, hani uzatmayalım, hani şeyi yetenek fark edildikten sonra ona birinin elinden tutması lazım. Öteki tarafta yetenek de kendini bilmesi lazım. Mesela ne yapıyor? Yetenek varsa onu bir şekilde, bak ben mesela şu kitabın yazıyorum. Ondan sonra aynı şekilde mesela baskıyı hazırlıyorum. Kitabına kapağına varıncaya kadar her şeyini şey yapıyorum. Sağ olsun İstanbul'da bir matbaamız var yani bulduk bir matbaa, çocuklar kahrımızı da çekiyorlar yani. Ve gidiyorum mesela orada basılmadan önce oturuyorum şeyin başına. A'dan Z'ye hepsini kendim tarif ediyorum. Yani nasıl olacak, ne şey, bir hata varsa matbaanın hatası değil, benim hatamdır yani. Ben mesela ona şeyde editörlük derler mesela, editörlüğünü de öğrendim bu şeyde. Ya başka çare yok yani şey. Şu kitap benim mesela şu anda mesela şu kitaplar mesela bu, Türkiye'nin 81 vilayetinde var bu kitaplar. Ama bu benim gayretimle. Yani.
Evet, peki bu kadar yeter herhalde. Mücahit abi epey yorduk. Bir şair, yazar, yayıncı, gazeteci, öğretmen, dağcı, yani çok yönlü bir kişilik. Konuşulacak aslında çok şey var. Değinemediğimiz yönleri oldu. Hikayeciliğine değinmedik mesela. Denemeciliğine değinmedik. O kitapların adını andık, geçtik bazılarının. Kendi ağzından dinledik. Farklı yönlerini tanıdık. Biz öncelikle kendisine teşekkür ediyoruz. Daha sonra sizlere sabırla dinlediniz.
Pek çoğunuz İbrahim Paşa Hür Fikir Kulübü'nün müdavimlerisiniz. Bugün aramızda Metin abi yok. O da Arabistan'a gitti. Orada bir ziyarette bulunacak. Kendisini de burada saygıyla yad hatırlıyoruz. Kulaklarını çınlatıyoruz. Tabii biz öncelikle buraya katılan Mücahit abiye teşekkür ettikten sonra Bursa Büyükşehir Belediyesi Kültür AŞ'ye ve onun genel müdürü Rıfat Bakan'a da, çalışanlarına da, işte burada Mehmet kardeşimiz mesela sabırla sabahtan beri çalışıyor. Onlara da teşekkür ediyoruz bu sabırlı çalışmalarından ötürü. Evet, bugün böyle bitiyor. Haftaya ne var onu da belirteyim hemen. Türkiye'de İslamcılık tartışmaları, Ankara'dan bir profesör arkadaşımız gelecek, Bilal Sambur. Haftaya burada buluşmak üzere diyoruz. Şimdi bir takdim olacak. Evet, Nedim abi gelsin. Evet, Nedim abi takdimi yapsın. Evet.
Çay ikram yok mu?
Çay ikramı var. Çay ikramı var. Herhalde Mehmet onu hazırlamıştır. Eyvallah. Teşekkür ederim. Güzel oldu.